Canlarım, ben geldim. Ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Geçmiş, şimdi, olası gelecek açılımını sevdiniz. dokuz kart kehaneti diyorum onun adına ben. Hadi bakalım. Diyeceğiz ki geçmişte ne hissediyordun? Şimdi ne hissediyorsun? Ve gelecek, olası gelecek diyeceğiz. Hadi bakalım ne diyecek bize bu arkadaşımız. O güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok tatlısınız. İyi ki varsınız. Bir kap su koymayı unutmayalım. Havalar çok sıcak gerçekten yani. Su koyuyorum balkona kuşlar için. Kuş gene yavrulamış benim. <laughs> Arkadaşlar bu kırlangıçlar yuva yapmıştı buraya. Yine yavrulamışlar. Yine bir sürü yavru var. Cik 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 çok tatlılar. Su koyuyorum her gün onlara. Siz de lütfen ihmal etmeyin. Hadi bakalım şu konuşturma kartlarından da seçeceğim bu sefer. Ne diyecek bize bu emmi kızı ya da emmi oğlu. <laughs> Bana demiş ki bir abla niye biz ağlayarak dinliyoruz, sen niye gülerek anlatıyorsun? Abla, biz de geçtik o dönemlerden arkadaşlar. Biz de yaşıyoruz, biz de insanız. Ama bazen öyle bir enerji veriyor ki o kartlar bana. Sinirlen, sinirlenince gülerim ben, aklınızda olsun bazen gerçekten. Hani öyle bir kart atıyor ki mesela birden o açılımın seyri hop değişiveriyor. Benim de sinirlerim bozuluveriyor işte bazen böyle. Yani siz benim güldüğüme aldanmayın. Ağlayarak mı anlatayım kız? Kız ağlayarak mı anlatalım? Ne yapalım daha, zaten üzülüyorsunuz işte, ne güzel enerji gelsin size. Değil mi arkadaşlar? Yoksa biz de, biz de insanız, biz de acı çekiyoruz tabii ki. Hadi bakalım. Şimdi geçmiş. Geçmişte ne düşünüyordu? Başlıyorum. Bu sefer konuşturma kartları da. Aa, dedi ki geçmişte seninle ilgili ciddi düşünüyordum aslında. Evet, sana karşı gizemli davrandım. Şöyle göstereyim. Sana karşı gizemli davrandım. Ee, başkalarının tavsiyeleriyle saçma sapan hareketler yaptım sana karşı. Ve aramızda giren bu üçüncü kişiler e, ya da üçüncü durumlar bizim ilişkimizde çok kötü rol oynadı diyor. Arkadaşlar burada geçmişte aranızda üçüncü kişi girenler. Şöyle bir düşünün bakalım. Aile engeli olur, başka biri olur. Böyle araya fitne sokan olur, sokan olur. Anlatabiliyor muyum? Ve diyor ki ben diyor geçmişte hani beni affet, yani affetmeni beklemek şöyle dursun. Sana kötü davrandığım için bile kendimi geçmişte affetmedim diyor. Seninle ciddi düşündüğüm halde üstelik yaptım bunu. Ama bu hep o kişiler yüzünden. Bakın araya fitne sokan kişiler yüzünden geçmişte. Peki.
Evet. Sen de diyor tam tersi bana diyor sabrettin. Sana diyor belki maddi manevi kayıplar verdim. Ve e, defalarca bizim aşkımız sınandı. Ve ben senin beklentilerini karşılayamadığımın geçmişte farkındayım. Ama e, daha fazlasını yaşamak istesem de sen ne kadar sabretsen de ben senin beklentilerini karşılayamadım biliyorum. Sen beni geçmişte birkaç kere bağışladın. İhanetimi ya da yalanlarımı affettin. Aa, şimdi bakın. Arkadaşlar ve bağışlama görüyor musunuz? Şimdi geçmişte bazılarınız bazı yalanlarını bu arkadaşın yakalamış ama affetmiş, tekrar barışmış olabilir. Diyor ki ben e, benim yüzümden, benim yalanlarım ve manipülasyonlarım yüzünden ya da benim yanlış kararlarım yüzünden bu aşk, bu ilişki yolunda gitmedi. Sen beni bağışladın ama ben diyor geçmişte aşk ve mantık arasında kaldım. Ne yapacağımı bilemedim. Ama silinmeyecek bir iz bıraktığına eminim diyor benim kalbimde. Yani sen benim kalbimde geçmişte çok büyük bir iz bıraktın. Şu anda sen benden vazgeçmiş gibisin. Ay neydi o şarkı? Sen benden vazgeçmiş gibisin. Ben hala deliyim, hala sevdalı. Bu şarkıyı bir dinleyin, içimden geldi. Canlarım diyor ki ben şu anda aslında kendi işime gücüme odaklanırken benden vazgeçtiğin için çok korkmaya başladım. Ve şu anda e, başkaları tarafından ilahi adalet geldi beni vurdu. Başkaları tarafından yalana ve manipülasyona maruz kaldım. Ama benim tek bir dilek hakkım olsa şu anda o da bir tek sen olurdun. Ve e, şu anda çok gizemlisin ve seni diğerlerinden farklı kılan, seni çözmek için uğraşmam gerekiyor şu anda diyor. Çünkü çok gizemli davranıyorsun. Bana karşı şu anda şefkatini çok özledim. Seninle ilgili fırsatları değerlendiremedim. Ne yazık ki. Tecrübe edindim artık ama aramak istiyorum seni şu an. Çok korkuyorum.
Çok korkuyorum. Şefkatini o kadar özledim ki. Ve e, şu anda harekete geçmek istiyorum. Çünkü e, yaşamın anlamını seninle güzel olduğunu, hani seninle duygularımızın karşılıklı olduğunu yaşamak istiyorum. Cümleyi kuramadım arkadaşlar. Yaşamım seninle anlamlı. Heh, kurabildim. Bu yüzden de ne olursa olsun seninle şu anda aklımda bir iletişim kurmak var ama korkularım da var. Şu anda çok yalnızım. Elimdekileri mücadele ederek kazanmak için uğraştım. İş güç, onlara odaklandım şu an. Ve e, sinsi ve hilekar birileri tarafından maalesef ki oyuna getirildim maddi olarak, para, parayla ilgili. Ama sen benim hayalimsin. O kadar kaderimin içinde sıkışıp kaldım ki şu anda olumlu bir değişim yaratma gücüne sahip olduğumu bile hala göremiyorum. Göremiyorum. Yani bu gücü kendimde göremiyorum. Olası gelecekte, olası gelecekte ben e, seninle, sana karşı çok sadakatli bir şekilde yaklaşmak istiyorum. Bakın sadakat ve aralı bir attı, görüyor musunuz? Aral karakterimiz neydi arkadaşlar? Aral karakterimiz e, aşkın değerini bilen, böyle duygusal, sadık, ilgili, aile kurmaya ve aile bağlarına önem veren bir karakterdi, değil mi? Diyor ki sana ge- gelecekte, yani önümüzdeki olası gelecekte sadık bir Aral gibi. Beyler siz kendinize göre yorun lütfen. Gelmek istiyorum. Ama senin gururun bizim aşkımıza engel olur mu? İşte buradan dolayı korkuyorum. Ve son derece benim gözümde güzel, güzelsin ve bu güzelliğin beni korkutuyor. Ya başka biri seni keşfederse benden evvel. O yüzden adımlarımı hızlandırmalıyım. Seni kimselere kaptırmamalıyım. Yüz, ah, yüzleşme. Olası gelecekte seninle yüz yüze gelip aramızdaki bu üçüncü durumları, yani aramıza giren bu engelleri hepsini çözüm odaklı sana yaklaşacağım. Çünkü ben ufacık bir yalandan bir şey olmaz sanmıştım. Ama yanılmışım. Bu yüzden de şu anda bu yalanlarımı sana telafi edip dürüst bir şekilde her şeyi açıklamak istiyorum. O aramıza giren dedikodular veya başkaları, hepsini aradan çıkaracağım. Çünkü sen benim e, sana karşı adım atmamı ve çabalamamı hak ediyorsun. Bu defa seninle ilgili hedefimi ıskalamayacağım. Yani kesinlikle geleceğimi alacağım ve bu aramızdaki araya fitne sokan, Bu kenafirler, kem gözlüler, fitne bücürler var ya diyor. Onların hepsini diyor çiğneyip ezerim senin için. Ezerim diyor, yani görmezden gelirim. Ve bunu yapacağım ama bu defa sen de göreceksin ki ıskalamadan direkt noktayı koyacağım. Şu anda en o kadar çok aklımdasın ki asıl kararsızlığım beni kabul edip etmeyeceğin. Kendimi güvende hissetmiyorum. Ne kadar sana adım atmak istesem de senin soğuk tavrın, buz gibi tavrın <clears throat> beni korkutuyor. Bu yüzden ikilemdeyim ve gerginim. Yani attığım adımda acaba karşılık bulacak mıyım? Çünkü ben seni unutamıyorum. Seni unutamıyorum. Yani. Ve bu adımın karşılığını alacak mıyım? Yoksa sen bana tamamen sırtını mı döneceksin? Şu an e, kaçınıyorum bu adımdan. Çünkü sen bana mesafeli ve soğuksun. Ve bakın bu kadar olur arkadaşlar. Bakın karta gelen. Zehirli arkadaşlıkları arasında mesafe oluşturuyor ve ruhunuzun saflığını görmesini engelliyor dedi kart. Ne demişti bize bu arkadaş? O araya giren fitneler, o araya gelen fesatlar, ne yapacağım onları? Çiğneyip ezeceğim. Ve bu toksik arkadaşlıklarımdan, toksik bağlantılarımdan senin için uzaklaşmaya karar verdim. Çünkü sen, seni kaybetmemeliyim. Bu duyguları kaybetmemeliyim. Ve onların o zehirli toksik taraflarını çiğneyip sana geleceğim dedi arkadaşlar. Çok güzel geldi, aldık, kabul ettik. Kendinize iyi bakın. Özel açılımlar için D M'ye gelmeyi unutmayın. Hoşça kalın.